Herkese selamlar. Bu videoda çok sorduğunuz dolara değineceğiz. Dolar daha önce bahsettiğimiz seviyelere kadar geldi. Formasyonlar tamamlandı ve doğal olarak bir düzeltme oldu. Bu düzeltme nereye kadar gelecek? Buradan dönecek mi veyahut daha düşüş sertleşecek mi? Onu beraber inceleyeceğiz. Tabii düşüşün nedenleri arasında iki tane söylenti var. Bir tanesi işte BDDK'nın yaptığı yeni düzenleme. İkincisi de Selman biliyorsunuz geldi. Türkiye'ye bir ziyarette bulundu. Dolar getirdiğini iddia edenler var. Bana göre tabii ki boş yere gelmez. Alışveriş için gelmiştir. Yaptığı nezaketsizliği zaten hepimiz biliyoruz. Ama ne diyoruz? Bizi bu hale düşürenler utansın diyelim. Neyse, çok konuşmadan analizimize geçelim. Dolarda bahsettiğimiz seviyeler dediğim gibi sırayla geldi. Bundan sonra ne olacak? Tabii şunu da unutmadan söyleyeyim. Biz bu öngörüleri, analizleri teknik analizde yapıyoruz. Bizim teknik analiz eğitim kursumuz var. Sağ üst köşeye bırakacağım. Teknik analiz hakkında herhangi bilgisi olmayan arkadaşlar teknik analiz hakkında detaylı bilgiye o videodan ulaşabilirler. Ayrıca kursun linkini aşağı bırakacağım. 400 TL'den 250 TL'ye indirdik. Almak isteyen arkadaşlarımız dediğim gibi oradan ulaşabilirler. Peki gelelim analizimize. Dolarda ne oldu? Bakın. Şöyle daha önceki videoları izlerseniz ki izlediyseniz şöyle gördüğünüz mavi bir flama formasyonu var burada. Şöyle sizin için çizeyim. Bakın bu flama formasyonunu çizdiğimiz zaman dolar 13.50'lerde falandı. Daha sonra ne oldu? Daha sonra flama kırıldı, geldi pullback yaptı ve yükselişe geçti. Ondan sonra da şu çizdiğimiz kama veya küçük flama dediğimiz formasyon oluştu. O da hedefi 16-14'lerdeydi. Daha 14'lerdeyken bu hedefi vermiştik. 14.50 15'lerdeyken 16-14'te geldi. Daha sonra orayı kırdı, yukarı çıktı. Bakın geldi oraya bir pullback retest aldı. Oradan onay aldı. Sonra tekrar yükselişine devam ederek formasyon hedefi olan 17.41 seviyesine kadar yükseldi. Mavi flama formasyon hedefi. Ayrıca orası çanak tamamlamanın hemen üstü ve iki tane çanak ihtimalinden bahsetmiştik. Bir tanesi şurada gördüğünüz 17 seviyesi çanağı, diğeri de 18-24 çanağı. Nitekim 17'deki çanağı kabul etti. Daha sonra üstüne attı, bir miktar sıkıştı. Daha sonra orayı net oluşan flama formasyon hedefi olan 14.41'lere kadar geldi. Satış yedi. Peki bundan sonra ne olacak? Bundan sonra Bakın dolar çanaklar yapa yapa yükseliyor. Şöyle en altlara gittiğimiz zaman bakın burada çanak formasyonu var. Burada birincisi siyahla çizdiğimiz çanak kulp yaptı, flama yaptı. Ondan sonra hedefine gelip katlayarak yukarı çıktı. Bundan sonra da tekrar bir çanak yapar mı? Yapabilir. Yaparsa nereye kadar düşer? Yaparsa 16.14'lere kadar düşüş normal. 16.47 de olabilir ama 16.14'lere kadar düşmesi normaldir. Ama orası kırılırsa biraz daha aşağılara düşebilir. 15.63'ler daha sonra 14'ler gelir mi? Zannetmiyorum. Neden zannetmiyorum? Çünkü Fed faiz arttırıyor. Bu da dolara talebi arttırıyor. Bütün dünyada dolar değer kazanırken bizde de değer kaybetmesini ben şahsen beklemiyorum. İnşallah düşer ama çok da açıkçası umudum yok. Onun için çok fazla da düşmesini beklemiyorum. Dediğim gibi 16-14'lere kadar gelip bir kulp yapar mı onu takip edeceğiz. Kulpu yaparsa nasıl yapar? Kulpu yaparsa şöyle sizin için çizeyim. Şuraya kadar böyle bir kulp yapması, siyahla çizdiğimiz gibi bir kulp yapması. Bu kulpu yaptıktan sonra 17.41 yukarı kırarsa asıl yükseliş o zaman olacak ve o zaman bahsettiğimiz 20 hatta 26 seviyeleri belki de 30 seviyelerine kadar görülecektir. Ama şartımız nedir? Bu kulpun çalışması, oluşması ve çalışması. Şu an oluşmuş herhangi bir formasyon olmadığı için çok da net konuşmak doğru olmaz. Dediğim gibi bir kulp yapıp da 17.41'lere yükselirse asıl yükseliş o zaman olacak ve o zaman doları kimse tutamayacak. Ama inşallah o kadar yükselmez. Peki kulp oluşmadı ne olacak? Kulp oluşmadıysa yeni bir formasyon oluşana kadar takip edeceğiz. Yeni bir formasyon oluştuğu zaman da ben tekrar video çekeceğim. Ona göre tekrar yolumuzu belirleyeceğiz. Şu an dediğim gibi çok herhangi bir formasyon oluşmadığı için çok da üzerinde konuşmak doğru olmaz. Ama destekleri tekrar söyleyelim. Destekler şu an karşımızda ilk olarak 16.47 var. Onun altında da 16.14. 16.14 kırılırsa bir sonraki desteğimiz 15.63'ler olacaktır. Yani oraya kadar düşer mi? Pek zannetmiyorum. Gene de izlemeye devam edeceğiz. Dirençler de aynı şekilde şu an karşımızda 17 direnci var. Daha sonra 17.41. Dediğim gibi 17.41 kırılırsa 18.24, 18.78, 20 ve 26 seviyelerine kadar yükselmesi beklenebilir. Evet, kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu yararlı bulduysanız bir beğeni atarsanız seviniriz. Ayrıca yorumlara da lütfen düşüncelerinizi, görüşlerinizi, eleştirileriniz varsa yazın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.